İslam alemi için, Orta Doğu için yani en stratejik, en önemli ülke olarak Türkiye'yi gösterseler de şunu iyi biliniz ki Mısır Türkiye'den de, evet Türkiye'den de çok çok daha önemli bir yere haizdir. Kardeşlerim, Mısır İslam aleminin beynidir, unutmayınız. Bu bir abartı değildir. İslam aleminin bugünkü beyni Mısır'dır. Osmanlı'yla birlikte, Osmanlı'nın yıkılışıyla birlikte dünyadaki İslami beyinler, başta Osmanlı'nın beyinleri olduğu gibi Mısır'da toplanmışlardır. İyi kardeşlerim, iyi dikkat ediniz. İslam coğrafyasında dünyanın neresinde cihat var, dünyanın neresinde bir kıpırdanma var, orada mutlaka ve mutlaka Seyyid Kutup vardır. Seyyid Kutup'un kitapları vardır. Fi Zilalil Kur'an vardır. Yoldaki işaretler vardır. İyi dikkat ediniz. Mısır'daki İhvan-ül Müslimin hareketi seksen yıldan fazla öylesine ciddi bir harekettir ki bugün sadece Mısır'da değil en azından yirmi iki İslam ülkesinde ciddi anlamda ciddi anlamda örgütlenmiştir ve bulundukları bütün ülkelerde alternatiftir. İhvan-ül Müslimin sadece ve sadece Mısır'da değil, Suriye'de, Ürdün'de, Libya'da, Afrika'da, Irak'ta, her yerde rüyalarında İhvan'ı görmüşlerdir. Dikkat edin, Suudi Arabistan tam altmış milyar dolarlık bir defada Amerika Birleşik Devletleri'nden silah almıştır, silah alışverişi imzalamıştır ve çökmekte olan Amerikan ekonomisini ayağa kaldırdığı gibi. Dikkat ediniz, almış olduğu bu silahlardan dolayı iyi dikkat ediniz, dünyada hiçbir kafir ülke korkmamıştır, paniklememiştir. Suudi Arabistan'ın bu kadar silah alışından dolayı ne İsrail, ne bir Hristiyan ülke, ne başka bir kafir ülke korkmamıştır, tedirgin olmamıştır. Çünkü onlar biliyorlar ki Suudi Arabistan bu silahları mutlaka Müslümanlara çevirecektir.
Tekbir! Tekbir!
Ya Lübnan'a vuracaktır, ya bir başka ülkeye, ya Bahreyn'e vuracaktır, ya Gazze'ye vuracaktır, ya Filistin'e vuracaktır. Ama kalıbımızı basıyoruz ki Suudi Arabistan'ın ve diğer körfez ülkelerinin bunca silahı bir tek kafire çevrilmeyecek. Mutlaka bir gariban Müslümanı vuracaktır. Onun için biz diyoruz ki bugün rüyalarını görenlerin, gören firavunların başında Suud kralları geliyor, Arap Emirlikleri geliyor, paniklediler. Ve paniklediler ve milyarlarca doları Sisi'ye aktardılar. Ve İsrail'i sevindirdiler. Amerika'ya bayram ettirdiler. Avrupa'ya bayram ettirdiler. Ama diyoruz ki eğer bir Firavun rüya görmüşse, rüyasında sonunu görmüşse, rüyasında kendisini alaşağı eden Musa'yı görmüşse, İhvan'ı görmüşse, vallahi bu rüya artık geriye çevrilmez. Bu film geriye çevrilmez. Bu rüya boşa çıksın diye trilyonlarını harcasınlar, yine başaramayacaklardır. Küfür, kafirler nasıl ki meydanlara inmişse, iyi dikkat ediniz, bir bira şişesini muhafaza etmek için cahiller nasıl ki meydanları dolduruyorsa, dinimizi, din kardeşimizi korumak için, tarafımızı belirtmek için artık biz de meydanlardayız. Vallahi bugün zalimler, kafirler minarelerden bağırılan Allahu Ekber'den ziyade meydanlardan haykırılan buyurun Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Evet.
Mısır'da zulüm işkence, kadın erkek yaşlı gence. Mısır'da zulüm işkence, kadın erkek yaşlı gence.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme ehdina fîmen hedeyt ve afina fîmen afeyt ve tevellena fîmen tevelleyt ve barik lena fîmâ Allahümme ensur ihvanel mücahidine fil Mısır. Allahümme ensur cüyûşel muvahhidine fil Kahire. Allahümme kahhirül yehud. Allahümme kahhir Amerika. Allahümme kahhir Britanya. Allahümme kahhir âdâ'el müslimin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Sübhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. El Fatiha.